Olmayacak. Mümkünse yukarıda. Herkese merhabalar, ben Murat Can Yanaröz. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Hipertrofi serisinin 3. videosunu çekiyoruz. İlk iki antrenman sırt, biceps, göğüs, arka kol çekmiştik. Çok güzel geri dönüşler aldık. Antrenman uygulayan herkes çok iyi verim aldığını söyledi. Zaten yorumlardan belli. Bugün omuzla devam ediyoruz. Yarışma şu an Polonya ertelendi. Avusturya'ya başvurdum bugün. Yarışma 5,5 hafta var. Şu an yaptığım idman rutinini sizlerle paylaşacağım. Yine çok verim alacağınızı düşündüğüm bir antrenman programı. Bir sürü teknik uygulayacağız. Dediğim gibi bu antrenman metotlarından biri sadece. Hipertrofi serisinin bunu sezon 1'i gibi düşünün. Bunun sezon 2'si, 3'ü ve 4'ü, definisyon dönemi, bulk dönemi, farklı farklı sezonlar olacak. Güzel bir dizi gibi bir şey oluşturma hedefimiz. O zaman şimdi ısınayım, antrenmana başlayalım. Bunu göğüs antrenmanında da paylaşmıştım. Omuz antrenmanı için daha da önemli. Rotator cuff. Ön taraflardaki kasımızı iyice ısıtalım. Bu çok önemli. Küçük bir kas grubu ağır preslerde hem göğüste hem omuzda sakatlanma ihtimali çok yüksek. İsterseniz dumbbell'le bu şekilde yapabilirsiniz dirseklerden. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Benim sol omuzum sakat. O yüzden bu beni biraz rahatsız ediyor. Ya da aynı bu hareketi cable'da yapabilirsiniz. İlk hareketimiz Smith Machine'de military press. 3 set yapacağız. 2 tane ısınma seti, warm-up setlerini saymıyoruz. 3 tane çalışma setimiz var. 3 saniye negatifle indireceğiz. 10-12 tekrar ama tamamen kitlemek yok. Yani tepede bekleme yok. Dirseklerden kitlemiyoruz. İlk iki ısınma setiyle başlayıp ondan sonra ana setlere geçelim. Burada kitlemememizin sebeplerinden biri adeleye olan gerilimi her zaman tutmak. Kitlediğiniz noktalarda adeleden yükü alıp eklem ve kemiklerinizle daha çok kiloyu tutuyorsunuz. Bunu istemiyoruz. Mümkün olduğunca fazla stres. Tamamen aşağı indirmek sakatlığa yol açabilir. Burada sizin mobilitiniz, esnekliğiniz önemli. Burada kendinize göre o aralığı belirleyin. Ama sürekli gerilim adelede kalacak şekilde olacak. Birinci sete giriyoruz. 3 saniye negatif, kitleme yok. 10-12 tekrar. Hissederek.
Son set. Çok ağır gitmiyoruz. 40-40 var. Burada sistem teknik negatife odaklıyız. Tamamen adale hissiyatı. O yüzden bu tekniği uygulayabileceğiniz uygun kiloyu seçmeniz çok önemli. Yes. Let's go. No. Up. Zorlandığımızda bile tekniğe devam. Tekniği bu teknikte yapabildiğimiz tekrar gibi düşünün. Bu bitti abi. İlk hareketi bitirdik. Şimdi cable lateral raise yapacağız. Yana açış. Önden tutarak 10 tekrar 4 set gireceğiz. Tepede 2 saniye bekletip tamamen yan omuzu sıkıştıracağız. Burada önemli noktalardan biri serçe parmak. Serçe parmak aşağıda olmayacak ya da aşağı dönük olmayacak. Mümkünse yukarıda. Hafif yukarıda. Bu tamamen buradaki yan omuz, bu tırnağın daha iyi çalışmasına sebep olacak. İndirirken kontrol indiriyoruz. 2 saniye tepede bekliyoruz. 4 set 10 tekrar. Her tekrar aynı kalite. Her tekrar kontrol. Mümkün olduğunca.
I was a hammer 3 year on the scene. 20 racks don't feel like nothing to me. Came in this.
Ben de bu arada antrenmanlarımı genelde not eden biriyim. Bugünkü uygulayacağım antrenmanı da yazdım ki bazen unutabiliyorum neyi nasıl yapacağımı. Şimdi üçüncü harekette arka omuza geçiyoruz. İki tane arka omuz hareketi gelecek peş peşe. Düz bench'te dumbbell rear fly yapacağız. 3 set 12-15 tekrar. Gidelim abi.
Bu arada üzerimde gördüğünüz Vimstorm atlet, kıyafet sponsorum Vimstorm. Bu atlet ve sitedeki tüm ürünler için sizlere özel MCY15 indirim kodunu kullanabilirsiniz. Alışverişlerinizde MC15 indirim kodunu kullanmayı unutmayın. Cemil yine bir önceki videodaki gibi sağa sola bir yerlere MC15 kodunu koyar. Gerçekten çok kaliteli ürünler. Zaten aldığınızda farkı hissedeceksiniz. 12-15 tekrar, çok ağır almıyoruz. Ben 15 kilo aldım. Burada arka omuz hedefimiz. Öne eğileceğiz. Dumbbell rear fly yaptık. Şimdi arka omuza devam ediyoruz yine. Kabloda upright row yapacağız. Burada birkaç tane püf nokta var. Düz bar kullanmanızı istiyorum. Düz bar kullanırken çok geniş tutmayacağız. Çok dar da tutmayacağız. Ve kaldırırken göğüs meme ucunu geçmeyecek. Göğüs meme, yani meme ucunu geçtiğiniz noktada rotator cuff sakatlığına yol açarsınız. Ağır kilolarda özellikle. Burada amacımız maksimum hissiyat. 10-12 tekrar aralığında son set üçlü drop, 12 tekrar drop, 12 tekrar drop, 12 tekrar, son set 36 tekrar olacak şekilde. Bir su içeyim abi ya. Üçüncü setimiz son set 12 drop, 12 drop, 12 tekrar. 3 kere drop, 2 kere drop yapıyoruz. 3 tane 12.
Şimdi ön omuza geçiyoruz. Ön omuz için front raise yapacağız ama farklı bir metodunu göstereceğim. Daha zor, birazcık daha momentum almanızı engelleyecek bir hareket. Incline bench'te yapacağız. Kalçamızı koyacağız. Dumbbell'lerle hafif öne eğik kalacağız. Ve bu şekilde raise yapacağız. Dirseklerimizin kırıklığı hep bu şekilde kalacak. Düzleştirmek veya böyle kırmak yok. Hep aynı. Sadece ön omuz odaklı. Harekete geçelim. 3 set 10 tekrar tamamen izole bir şekilde yapıyoruz. Bu şekilde oturduk. Öne yattım. Yandayız. Dirsek bu şekilde. Son set, 3. set. Dediğim gibi bu tamamen izole. Ön omuz zaten küçük. Military press'te başladı, çalıştı. Göğüs günü zaten aktif olan bir kas grubu. O yüzden mümkün olduğunca momentumsuz, mümkün olduğunca yaptığımız ağırlığı adaleye bindirerek yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi amaç sadece gösterebilirsem ön omuz. Şurası. O yüzden de mümkün olduğunca sıkıştırarak hareketi sallamadan. Hadi bakalım son set. Evet, son harekete geldik. Son hareket bu ama bundan sonra sürpriz bir set yine bir şeyimiz var. Benim özel hareketlerimden biri. Şu an trapez çalışacağız. Dumbbell'le ağır trapez yapıyoruz önce sıkıştırarak. Ondan sonra hemen barbell alıp reverse grip yapacağız. Arkadan arkayı sıkıştıracağız. İkisi de onar tekrar 3 set. Mümkün olduğunca trapezleri sıkıştırarak. Burada hemen bir teknik daha söyleyeyim. Bunu Göğüste uygulamıştım. Jay Cutler'ın metotlarıdır bunlar. Özellikle kalfta yaptığı bir metottur. Bunu trapeze de yapabilirsiniz. 1,5 tekrarla. Trapezi aldım. Dumbbellleri. Yarım çıktım, aşağı saldım, tam çıktım. Bu bir tekrar. Bu şekilde de farklı bir metot deneyebilirsiniz. Bunu da mutlaka uygulayın. Çok farklı bir hissiyatı var. Evet, omuz antrenmanının sonuna geldik. Şimdi ekstra tek set bir hareket göstereceğim. Statik beklemeli yan omuz hareketi yapacağız. Bu çok hafif kilo kullanabileceğiniz bir egzersiz. Zaten artık adele bitmiş durumda. Ama korkunç bir stres var bu harekette. Antrenmanınızın sonunda bir set denemenizi istiyorum. Hissiyatı göreceksiniz. Çok farklı, çok zor. Bunu da yorumlarda bekliyorum. Neler hissettiniz bu hareketten sonra. Tek set yapıyoruz dediğim gibi statik beklemeli. İki kol havada başlıyoruz. 5 tane. 5. Sonra 5 tane sol, sağ taraf yukarıda statik beklemede. Sonra 4 tane. Sonra 4 sol. Bu şekilde sıfıra kadar gidiyoruz. Burada müzik girerse. Ve en son 20 tekrar, ikisi de aynı anda. Oh, 20 yapmadan çıkmak yok. Geçmiş olsun. Çok güzel bir omuz antrenmanının sonuna geldik. Hipertrofi serisi 3. video omuz antrenmanı sizlerleydi. Güzel bir idman olduğunu düşünüyorum. Bir önceki birinci ve ikinci videosu gibi hipertrofi serisinin bu antrenmanı da denemenizi öneririm. Seçeceğiniz kilolar tamamen size özel. Kilo seçimi her zaman söylüyorum nesnel değil özneldir. Herkesin ağrı farklı, herkesin adalesini hissettiği kilo farklıdır. Ama söylediğim tekniklerde bu kiloları uygulamaya çalışın.
Bu antrenmanı deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum ilk iki videodaki gibi. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Video koydukça bildirimler size gelecektir. Videoyu da kanalda paylaşıp bana destek olursanız ayrıca şimdiden teşekkür ederim. Hipertrofi serisinin 4. videosu bacak idmanı olacak. Bacak idmanında da en kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.